Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite'da e, en çok drop'a giden kazanacak oyunu oynayacağız. Şu an başlıyoruz. Nerede oynuyoruz? Altın sarısı da altın sarıda oynuyoruz. Tekli. Başlıyorum. Başlattım. En çok drop'a giden kazanacak yani. Bekliyorum. Başla, başlayacak şimdi arkadaşlar. Hı. Azıcık kaldı, başladı. Ama daha saniye var. elli sekiz saniye falan kaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle çıkalım. Böyle ay düştü. <laughs> Arkadaşlar keşke şu bana şapkasını versin. Hadi kaç saniye kaldı? on üç saniye vardı arkadaşlar ya. Saniye bitmiyor. Saniye bitti, bitti yani, saniye bire düştüm, atlayacağım. Arkadaşlar sıfırda yere düştüm. Şimdi nereye, ben nereye atlayacağım bakıyorum arkadaşlar. Bastım, bakayım bakayım bakayım. Buraya atlayayım bari. Atladım. Arkadaşlar herhalde buraya çok adam iniyor. Evet, birazcık fazla olsun. Vurur belki. Ama zaten en çok drop'a gelen kazanıyor. Açmayacağım. Paraşütü. Arkadaşlar çatıya indim. Heh, düştüm. Tamam. Şimdi silah bulmam lazım ki adam öldüreyim. <clears throat> Burada da bir tane bile silah bulamadım ya. Öbür evlere gidiyorum arkadaşlar. Buradan çıkayım. Büyük evlerde daha çok silah oluyor. Büyük evlere gideceğim. Birazcık. Kask buldum. Çanta alayım kendime. Ee, arkadaşlar bakın burada içecekler varmış. İçecek aldım. Başka bir şey yok herhalde. Küçük. Şuradaki dağ, dağın tepesindeki evlere gideyim. Arkadaşlar biri bana sıkıyor.
Arkadaşlar öldürdüm silah. O buz buldum. Bakın aldım silah. E, şimdi <laughs> ay çıkamadım. Heh. Evet şimdi arkadaşlar tepedeki evlere koşuyoruz. İnşallah yine adam gelirse ne yapacağımı bilmiyorum. Bazen öldüremiyorum. Ölmüyor. Arkadaşlar ben biliyoruz e, yani ben Kar doksan sekiz kullanamıyorum. Bulduğumda çok zor oluyor. Silah çok kötü. Tamam aldım. Drop'a bakalım. Şu an drop yok arkadaşlar haritada. Ee, bakacağım. En çok drop'a gideceksem, yani en çok drop'a ben gidersem ben kazanmış olacağım. Ama şu an hiç drop'ta düşmüyor arkadaşlar. Bakıyorum. Yok. Ben alana doğru koşayım. Koşuyorum alana doğru. Arkadaşlar alana belki düşer. Drop. Ama ben de zaten beş değil kırk dört kişiyi nasıl vuracağım tek başıma onu düşünüyorum şu an. Ee, gidiyorum alana. Arkadaşlar alan da birazcık fazla uzakmış. Gidiyorum. Basayım. Şu an drop yok. Ya arkadaşlar alan küçülüyor. Ama şu an drop da yok. İlerleyen zamanlarda belki drop gelir. Bekliyorum ama hala gelmedi drop da. Alana bir girsem arkadaşlar drop belki düşer ama alana hala giremedim. Gidiyorum, gidiyorum, alana gidiyorum. Şu an bakayım bir daha drop düşüyor mu? Hayır. Şu an hiç düşmüyor. Arkadaşlar drop. Belki düşer ya. İçecek içeyim. Alana girdim oldu şu an. İçecek içtim canım. Canım az biraz gözüküyordu. İçecek fazla içtim. Arkadaşlar uçak geliyor. Kesin drop düşecek.
Şimdi arkadaşlar araba bulursam iyi olacak ama araba yok. Gözükmüyor. Drop'a gidiyorum şu an, bir tane drop düştü. Arkadaşlar kafama bomba gelebilir, şu an korkuyorum. Bakın orada drop gidiyor şu an, düşüyor. Ben şimdi hıp hızlı koşuyorum. İndir silahı hemen şöyle. Çünkü oyunun başında demiştim ki en çok drop'a giden kazanacak. Yani ben de drop'a koşuyorum. Araba da yok şu an. Arkadaşlar araba olsaydı hızlı koşar. Yani hızlı giderdim. Araba olmadığı için yavaş gidiyorum. Drop düşmüş mü bakalım. O drop düşmüş. Ben çok gerideyim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Drop'a doğru. Hadi drop. Yürüyorum arkadaşlar. Hadi. Canım full, tamam. İçeceğim var mı? Ay arkadaşlar durmuşum. Neyse tamam. Üç tane bandım var. Onları kullanırım. Canım bitti mi? Başka drop var mı bakayım ben. Yok, gözükmüyor. <clears throat> Arkadaşlar koşuyoruz. Ama şu an drop hiç gözükmüyor. Bayağı uzakta. Ama ne olursa olsun bu drop'u. yirmi yedi kişi kaldı arkadaşlar. Ar- arkadaşlar araba buldum şansımıza. Pardon, motosikletmiş. Araba gibi gözüktü arkadaşlar karşıdan. Arkadaşlar bir daha drop düşecek şimdi. Şurayım haritaya bakayım. Arkadaşlar birinci drop'a gidemezsem ikinci drop'a gideceğim. En iyisi arkadaşlar öbürküne gideyim. O suyun içine düşmüş. Ben suyun içine. Şöyle. Drop gördüm. Ha, arkadaşlar geldim drop'a.
Birinci drop'umdan eşya alacağım. Ah, ah arkadaşlar kalmış. A V, A V M buldum. Şunu da alacağım. Bunu alayım. Heh, arkadaşlar şimdi öbür drop'a gitmek istiyorum. Başka drop yok herhalde. Öbür drop'un da tam şurada düştü galiba. Arkadaşlar oyun takıldı. <laughs> Öbür drop'a da gitmek istiyorum şu an. Ama burada düşmemiş. Bayağı ileride o arkadaşlar. Ben bir haritadan bakayım. Şurada. Yine de yakınımdaymış. Birazcık da olsa. Arkadaşlar gidecektim ama birazcık fazla uzakta. Ben alana doğru gideyim istiyorsanız. Alanın içine bir daha düşer. Birinci drop'a gittim şu an. İkinci drop'a da gideceğim. Arkadaşlar o da suyun içinde. Ne yapalım, gideceğiz artık. Teslim var. Arkadaşlar buraya adamlar geldi ama nerede olduklarını bulamadım. Çıkıyorum.
Suda vurulurdum. Çıkıyorum şu an. Sudan çıktım. Gideceğim. Drop var mı bakacağım. Bu videoda amacımız en çok drop'a giden kazanacak. Ama ben de, e, yani ben daha şu an bir tane drop'a gittim. Başka hiç gidemedim. Alan da geliyor. Ay arkadaşlar drop düşüyor ama ben gideceğim artık yine drop'a. Çıkıyorum, buradan çıktım. Hopluyorum ama çıkamıyorum. Çıkamadım ya daha arkadaşlar. <clears throat> Drop tepeye düştü ama ben daha çıkamıyorum. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum. Drop'u buldum. Drop buldum. Drop buldum. Arkadaşlar alacağım içindeki her şeyi. Füze çıksın. Füze çıksın. Arkadaşlar. Agu A üç çıktı. Alıyorum o silahı. Havuzu bıraktım onu. Tamam, bunlar iyi. Öldüm arkadaşlar ya.
Arkadaşlar iki tane drop'a gittim maalesef. Şimdi kardeşim de veriyorum ona. Bakalım o kaç tane gidecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kaç tane gideceğim ona bakacağız. Gümüş beşe yükseldik. Aslında diğer hesabımız vardı, o banlandı. O yüzden bununla oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Başlamasını bekliyoruz.
Yorumlara yazın istediğiniz, mesela sizle oynamak, yani bizle oynamak istiyorsanız yorumlara isminizi yazın, sizle oynarız.
Açıklamalarda ismimizi yazacağız zaten. Videoyu gece çektiğimiz için birazcık zor. Yani şimdi herkes oynuyor zaten. O yüzden zor oldu. Zaten videonun amacı en fazla drop'a giden kazanacak. En fazla adam vuran değil.
Arkadaşlar ben iki tane gittim. Bakalım kardeşim kaç tane gidecek.
Ben de herhalde iki tane giderim. Giderim.
Sen bir tane git. Ben iki tane gittim. Ben kazanmak istiyorum.
Resort'un üstüne atlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ineceğim. İndiğimde zaten hemen silah bulacağım. İlk önceliğiniz silah olsun.
Evet, bir tane kask buldum iki, iki seviye. Lazer nişangah. Neyse alalım da bomba almayacağım. Silahın adını unuttum. M dört A bir gibi bir şey. S on iki K. iki seviye çanta. iki seviye yelek. beş elli altı. Sağlık kiti. İlk yardım kiti. Herhalde bu noob'tu. Büyük ihtimalle silahı. Yani silahsız dolanıyormuş. iki x dürbün. Daha demin zaten o adamdan iki x, üç x almıştım. Hmm, giremedim.
Dışarılarda galiba adam var.
Aynen. Dikkatli olmak lazım. beş elli altı. Of, A K M. Evet, onu da vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar başlayabileceğimiz gibi en çok drop'a giden kazanıyor. Yani adam vuran değil.
Üçüncü seviye kask vardı arkadaşlar. Allah, mermi bitti.
Vallahi benim yardım gitti arkadaşlar.
Aynen. dört leş oldu arkadaşlar. üç x kask buldum. Yani oyundaki en iyi kask. Dürbün değişikliği yapalım. O A K M'de çok tepiyor silah. Aynen.
O buzu var.
O buz bence diğer silaha göre daha iyi. Arkadaşlar. Ama ben daha drop'a gidemedim. Yani şu an kaybediyorum <laughs> arkadaşlar.
kırk, kırk bir kişi kalmıştı. kırk kişi kaldı arkadaşlar. Tam söyleyecekken adam vuruldu. Şu an otuz dokuz kişi kaldı. Hep konuşurken adam vuruldu. Bu silah neydi? M dört yüz on altı. Bir şey gördüm sanki, neyse. Bu evde bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ya herhalde yeter mermim. Yeteceğini zannetmiyorum da. Zaten drop'a gidebilirsem güzel silah çıkıyor. Hiç gidemezsem kaybediyorum. Evet, uçak geçtiğini gördük arkadaşlar. Büyük ihtimalle drop'u bir yere atacak. Attı drop'u. Uçağı sıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ama bir şey olmayacağı için uçağa bir şey değişmeyecek. Keşke düşürebilsek.
Uçaktaki bütün droplar alır.
Aynen. Uçağı falan çalayım. Ama alan, ama alan demişim. Drop çok uzakta arkadaşlar. Adam adam adam.
Bu da büyük ihtimalle. Bu da
Evet, vurduk arkadaşlar onu. Amacımız adam vurmak değil ama. otuz üç kişi kaldı arkadaşlar. <laughs> otuz üç dedim, bir kişi daha vuruldu arkadaşlar. otuz iki kişi kaldı. Ama drop'a gitmem çok zor. Ben de beş kişi vurdum arkadaşlar. Burada bir yerde adam vardı arkadaşlar da bulamadım. Neyse, önemli değil adam. Drop kesin drop'un etrafını adamlar doldurmuştur arkadaşlar. Acaba drop düşer mi bir daha? Ben kardeşim gibi şanslı değilim herhalde arkadaşlar. Ar mobilet bile bulamadım. Drop.
İleride olabilir.
Evet, bir daha uçak sesi geliyor büyük ihtimalle. Araba, aman araba demişim ya. Drop düşecek <laughs> arkadaşlar. Aynen, yakınıma düşüyordu ama oraya gidersem büyük ihtimalle ölürüm. Ama hiç gidemedim. Gitmem gerekiyor. Değilse kaybedeceğim. Her türlü kaybedeceğim gerçi de. Daha bir de yirmi bir kişi var arkadaşlar. Benim gibi drop bekleyen kişiler de vardır illa. Drop da tam şeye düştü ya. Sıkıntılı bölge. Kesinlikle ben kaybettim arkadaşlar drop şeyini. Zaten buna gitsem de belli kaç hop adam var burada bir yerde. Vurdum arkadaşlar. Aynen, drop orada ama ben oraya gidesiye kadar yaşayacağım arkadaşlar. Adamları şaşırtmaya çalışayım bari. Dışarı doğru bir bomba atalım. Hiç şaşıracaklarını zannetmiyorum ama. Niye atlamıyor? Adam var arkadaşlar tepede. Drop'u almış bir de. Hop. Canımı bitirdi arkadaşlar. Büyük ihtimalle elinde A V M falan var. Bomba attı ya. <laughs> Hiç şansım yok arkadaşlar.
Bir tane bile gidemedin.
Adamı kaybettim ya.
Göremiyorum adamı, yeşil kıyafet olunca üstünde. Atam karşıda. Keşke el bombasını atmasaydım arkadaşlar. Vuruldum. <laughs> Kaybettim.
Ben kazandım arkadaşlar.
Elinde M yirmi dört varmış ama ya. Kazanmam zaten zordu iyi leşle. Evet, ismim bu arkadaşlar.
Ben bir kişi vurdum ama kazandım. Bir kişiyi vurdum, iki, iki kere drop'a gittim.
En çok en çok adam vuran olsaydı ben kazanırdım büyük ihtimalle ama.
Evet.
Amacımız drop'a gitmekti.
Ama drop'a gitmekti, ben kazanmış oldum.
iki sıfırla kaybettik arkadaşlar. Kaybettim arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Yine bekleriz.
Aynen.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Dışarıya çıkmayın. Yani maskeli çıkın lütfen. Kendinizi koruyun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıya koyduğumuz isimlerimizden yani sizinle birlikte beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.